Evet. Bugün kedi evi yapacağız. Bu kutuyu güzel bir kedi villasına dönüştürme niyetim var. Bu kediciğimiz için boncuk. Boncuk. Normalde böyle kediler kutuların içine yatmayı çok seviyorlar. Bunun içine kumaş döşeyeceğim. Dışını duvar kağıdı veya kumaş döşeyeceğim. İçine yastık yapacağım. Yastığı vardı zaten hazır. Burada. Bunu onun içine koyacağım. Böyle değişik bir şey yapmayı düşünüyorum bakalım. Bu kutunun üstüne de çıkıyor bazen. O yüzden böyle bir parça kestim bu kutunun üzerini sağlamlaştırmak için. Bunu buraya yapıştıracağım. Şimdi evin çatısını kestim kartondan. Bunu böyle bu şekilde yerleştireceğim. Zımbayla sabitleyeceğim. Şimdi bu arka yüzünü yapmak için bunu yere koydum. Bu şekilde üçgeni çizdim. Şimdi kesmeye geldim. Karton parçasını kestim. Şimdi bunu gene yere yatırdım. Bunu buraya bu şekilde yapıştıracağım. Arka kısmını da yapıştırdım. Bayağı şimdi bir şeye benzedi. Şimdi de ön kısmını aynı şekilde yapacağım. Bu kartonun da buralarını yapıştırdım. Burayı üçgen şekilde kestim. Tabii ölçerek kestim hepsini. Bu iç kısmını da altını böyle kıvırdım. Kenar kapaklarından şöyle şu kadar bir parça kestim. Burayı da böyle yapıştırıp burayı bu şekilde açık bırakacağım. Şimdi burası benim tam istediğim gibi olmadı. Böyle çıkıntılı olmasını istiyordum. Tekrar bir parça kestim. Yine bunun uzunluğunda. Bu parçayı kestim. Bunu tekrar üzerine koyacağım. Şöyle biraz pay bırakacağım burada. Bu şekilde. O parçayı da kestim. Buraya böyle koydum. Bu şekilde katlayarak koydum. Buraları sabitlemedim. Zımbayla sabitleyeceğim. Sadece arkadan bantladım. Böyle bu şekilde oldu. Her yerini kumaş kaplayacağım. İçini de dışını da. Evet, şimdi bunu bu şekilde sabitledim. Elektrikli zımbayla, mobilya zımbası bu. Şöyle şu şekilde mobilya zımbası. Bu şekilde bu kenarlarından, arkasından, önünden, her yerinden bunu zımbaladım. Ki sabit olsun, bir yerleri çıkmasın diye.
Ben böyle bir kumaş almıştım. Çarşamba pazarından 1 liraya aldım. Şöyle bir polar bir kumaş. Bunu şimdi içini kaplayacağım. Bu kısmını. Ve bu kısmını, iç altını kaplayacağım. Ama keşke <laughs> böyle bantlamadan önce kaplasaydım. Çok pişman oldum şu an. Biraz zor olacak ama yine de yapacağım. Şu an bu iç kısmını kapladım. Üst kısmı haricinde altları, yarı, yanını ve arkasını komple kapladım. Şurayı açmak zorunda kaldım. Burayı sonra tekrar yapıştıracağım. Tutturacağım. Yapıştırırken hem mobilya zımbasını kullandım hem de bu kenarları yapıştırırken silikon tabancası kullandım. Ki kalkmasın diye buralar. Şimdi sıra yukarıya geldi. Evin dışı için böyle bir kumaş tercih ettim. Bu kumaşı da yaklaşık 4 metre, kocaman bir kumaş. 20 liraya aldım. Sakarya Adapazarı Çarşamba Pazarı'ndan. Şimdi bununla evin dışını kaplamayı düşünüyorum. Şimdi bu ön kısmını iki parça halinde yaptım. Buraları, kenarlarını silikon tabancasıyla yapıştırdıktan sonra bu pencereleri açtım. Şimdi arka tarafını yapacağım. Arkası için de kutuyu yatırdım kumaşın üzerine. Onun şeklinde kestim. Arkasını bütün yapacağım. Komple beyaz olacak arkası da. Kumaşı üzerindeyken böyle buradan başlayacağım. Bütün kenarlarını bu işlemi uyguluyorum. Aynı şekilde bu orta kısmına da birkaç yere uygulayacağım ki oralarda potluk oluşmasın diye. Bu işlemi yaparken önce bu orta kısmı yapıştırmak daha mantıklı. Çünkü kenarlarını yapıştırınca orta kısmını yapıştırmak zor oluyor. Böyle önce orta kısmına bir çarpı atıp daha sonra kenarlarını yapıştıracağım. Arka kısmını tamamıyla kapladım. Yapıştırdım. Şurada bir fazlalık kaldı. Bunu kesmedim. Belki altına lazım olabilir diye. Bu yanını da kapladım. Sonra yanında artan parçayı yine kesmek istemedim. Bu şekilde kıvırıp böyle burada böyle bir sütun gibi güzel olabileceğini düşündüm. O yüzden bunu burada bıraktım. Aynı şekilde bunu da burasına da aynı şeyi yapacağım. Belki bu tarafa da aynı şeyi uygulayabilirim. Bu arada ben çatısını yaparken böyle içine girip burada uyudu bu minnoş. Uyanmıyor da. Ne kadar döndürsem de uyumaya devam ediyor.
Bu arada az önce de demiştim. Bunun gibi sütunlar yapıp bu kenarına da yapabilirim demiştim. Böyle küçük parçalar kestim. Yine ölçerek tabi. Sonra bunları silindir haline getirdim, yapıştırdım. Bunları böyle kenarına tekrar yapıştırıyorum. Evet, genel olarak kedi evini bitirdim. Böyle bembeyaz oldu. Her yeri sanki kar yağmış gibi. Önü, arkası, çatısı, her yeri bembeyaz oldu. Ben buna renk katmayı düşünüyorum tabii ki de. Böyle bayağı sade oldu çünkü. Daha önce aldığım böyle bir peluş kumaş vardı. Bundan yastık kılıfı yapmıştım. Artmıştı parçaları. Bu kenarını da bundan parçalar kestim. Bu çatısını ve bu kapısının kenarını bunlarla kaplayacağım. Aynı kumaştan kumaş artınca minderini değiştirmek istedim. Çünkü bu daha yumuşak, daha peluş olduğu için bunda yatmasını istedim. O da sahiplendi, hemen geldi üstünde yattı buraya. Çok fazla toz oldu. Kumaş artığı oldu. Onları da böyle ruloyla temizliyorum. Ben de şöyle kullanmadığım bir kemer tarzı bir şey vardı. Bunu da böyle kenarlarına, şu kısma böyle koyarsam daha güzel gözükür diye düşündüm. Yine silikon tabancasıyla böyle kenarına yapıştıracağım bunu. Evet. Evimizin son hali böyle. Sadece önünde dekorları var. Boncuk.